Muhammed Resul'e gerçekten salavat getirmek lazım mı? Öyle bir hüküm var mı? Ayetlere geçmeden önce size birkaç tane örnekler dinletmek istiyorum.
Hele ki her gün 100 kere salavat okumaya devam etse adam, Allah Teala iki gözünün arasına münafıklıktan beraat yazar. Hadi hadise bak. Ve beraaten minen nâr. Cehennemden de beraat yazar. Ve eskenehullahu yevmel kıyameti ma'aş-şühedâ. Kıyamet günü onu şehitlerle beraber yerleştirir. Cennette yerler taksim ediliyor. Bu adamın yeri neresidir? Mevla buyuruyor ki şehitlerin makamıdır.
Bir kimse buyuruyor Peygamberimiz bana diyor bir defa salavat getirirse sallallahu aleyhi aşırı salavatını Allah kimseye 10 katı salat ediyor, 10 katı. Rahmet ediyor.
Umarım bu örnekleri can kulağından dinlemişsinizdir. Burada sadece iki örnek aldım size, sadece konuyu anlamak için. Burada eğer ki peygambere salavat getirirse bir insan, yani kuru kuru bir salavat getirdin ve o kadar bunun karşılığında mükafat alıyorsunuz ki, yani burada münafıklık beraatı var, cehennemden beraat var, kıyamet günü şehitlerle beraber olmak var, onların makamına ulaşmak var ve sevap veriliyor burada. 10 kata kadar sevap veriliyor. Tabii ki herkes serbest, bunlara inanabilir, inanmayabilir ama Allah'ın ayetleri burada var, mevcut ve onlar bize başka şeyler öğretiyor. O zaman bize Allah'ın Kur'an'ına uymak gerektiği, zorunlu olduğunu Allah bize bildiriyor. Ve şimdi gelin Kur'an'ın nuruna, aydınlığa kavuşalım. En önemli ayete geçmeden önce burada görebiliyoruz ki Allah ve melekleri bizi de destekliyor. Onun için ey inananlar, Allah'a çok anınız. Onu sabah akşam tesbih ediniz. O ve melekleri sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size salat ediyorlar. Destek veriyorlar. Allah müminlere karşı çok merhametli olandır. Ve şimdi asıl ayete gelmek istiyorum. Burada diyorlar ki işte Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed derseniz şu kadar şu kadar sevap alırsınız, şu mertebeye ulaşırsınız. Aslında konu tamamen farklı. Allah ve melekleri Nebi'ye salat eder, desteklemektedir. Ey iman edenler, siz de onu destekleyin, gereken saygı ve itaatı gösterin. Burada ayet tamamen açık. Bu davada Allah'ın dinini yaymak ve Nebi'yi desteklemek, Resul'ü desteklemek konudur. Maalesef insanlar bol keseden ikramda bulunuyorlar ve insanlara diyorlar ki bu kadar bu kadar sen sevap aldın ya da bu kadar bu kadar günahların silindi. Öyle bir şey ne Kur'an'da geçiyor ne de Allah bize bu bilgiyi veriyor.
Hadi varsayalım iş onların dediği gibi ve biz Muhammed Resul'e salavat getirmemiz lazım. O zaman neden o bir Resullere, Nebilere biz salavat getirmiyoruz ki? Neden biz ayrımcılık yapıyoruz? İşte burada da şu ayet geliyor. Resul Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve Resullerine iman ettiler. Biz onun Resullerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. İşittik ve itaat ettik. Rabbimiz bizi bağışla, dönüşümüz ancak sanadır dediler. Ve burada aklını kullanan bir toplum için ders alınacak bilgiler vardır. Selametle.